Merhaba, Soyut Matematik 22. derse geldik. Artık denklik bağıntısını bitirdik. Kısmi sıralama bağıntısı da sıra. Yani aslında bu 3 tane videoda sıralama bağıntılarıyla uğraşacağız. İşte kısmi sıralama bağıntısı, sonra tam sıralama bağıntısı, sonra iyi sıralanmış küme gibi böyle size yabancı olan kavramlar üzerinde konuşacağız. Öncelikle bu kısmi sıralama bağıntısını size bir tanıtmaya çalışayım şöyle bir örnekle. Z üzerinde, tam sayılar üzerinde şöyle bir bağıntı yazalım. Bu aslında sizin bildiğiniz küçük eşittir. Sadece biz bunu bağıntı şeklinde ifade ediyoruz. Öyle x, y ikilileri ki z çarpı z de x küçük veya eşittir y'ye. Şimdi bu bağıntının özelliklerine bakalım. Yani işte yansıma, simetri, geçişme özellikleri var diye bunlara bir bakalım. Önce yansıma özelliğine bir bakalım. Yani bütün x tam sayıları için x küçük eşittir x yazabiliriz, değil mi? Yani bu doğrudur. Ama x küçük eşittir x olduğunda o zaman bu varsa buradan demek ki bizim bu küçük eşittir bağıntısı yansıyandır. Şimdi o zaman sırada bu şeyi bir simetriyi atlayacağım. Direkt geçişme özelliğine bakacağım. Geçişme özelliği diyelim. Bu geçişme özelliği için şimdi ne yapacağız? Bunu önce bir eski formda yazayım. X, Y ikilisi bizim bu bağıntıda olacak ve Y, Z ikilisi de yine bu bağıntıda olacak. Buradan bizim istediğimiz işte X, Z ikilisinin de burada olması. Şimdi aslında bu ne demek? Şu gösterim şu x küçük eşittir y ve burası da y küçük eşittir z. Şimdi tam sayıların özelliklerinden eğer x y'den küçük eşitse, y de z'den küçük eşitse tabii ki x de küçük eşittir z'dir. Yani artık burada bu eski ikili gösterim yerine bizim buradaki küçük eşittir gösterimini kullanmak daha iyi. Yani geçişken, öyle diyelim. Küçük eşittir bağıntısı geçişken. Simetri özelliği ama burada yok tabii ki. Siz de hemen birazcık düşünürseniz olmadığı anlaşılıyor. Çünkü sizin burada eğer x küçük eşittir y ise buradan y küçük eşittir x her zaman mümkün değil. O zaman yani tabii ki nasıl olacak bu? Bunun tersini göstermek işte 2 küçük eşittir 3 ama 3 küçük eşit değil 2 gibi. Yani burada bizim küçük eşittir bağıntısı simetrik değil. Şimdi yeni bir tanım söyleyeceğim. Bu tanımın adı ters simetri. Ama adı böyle ters simetri deyince simetrinin tersi gibi anlaşılıyor. Öyle anlamayın. Birazdan daha detaylı söyleyeceğim. Bunun İngilizcesi antisimetrik. R bağıntısı x üzerinde bir bağıntı olsun. R ters simetriktir. Eğer bütün x, y'ler için x'ten aldığımız ne zaman ki x, y R'de ise ve bunun tersi yx de R'de ise o zaman x eşittir y olmak zorundadır. Bizim ters simetri bağıntımızda yani tersiyle birlikte var olsun istemiyoruz biz bu tanımda. Çünkü eğer tersiyle birlikte var olacaksa bu ancak işte birinci ve ikinci parçaların birbirine eşit olmasıyla mümkün olsun diyor. Yukarıdaki konuştuğumuz bu z üzerindeki küçük eşittir bağıntısı ters simetrik bir bağıntı aslında. Gerçekten de bakın. Şimdi diyelim ki x küçük eşittir y ve y de küçük eşittir x olsun. O zaman bu küçük eşittirin aslında özelliğinden bir şey, iki şey birbirlerinden böyle küçük ya da eşittir varsa her ikisinde de o zaman diyeceğimiz şey bunların aslında birbiriyle aynı olduğu. Çünkü işte az önce de söyledim ya 2 küçük eşittir 3 ve 3 küçük eşittir 2 aynı anda olmaz. O yüzden bunların aynı anda olması için x eşittir y olması lazım. Yani bizim bu küçük eşittir bağıntısı ters simetrik bağıntıya bir örnek. Burada hemen notum var. Ters simetri özelliği simetri özelliğinin tersi değildir. Örneğin burada çok basit bir küme yazacağım size ve bağıntı yazacağım şimdi. Mesela x kümesini 1 ile 2'den oluşmuş olan küme olarak seçelim. Bunun üzerinde de bir tane yine çok basit sadece 1 1 ikilisini içeren bir R bağıntısı alayım. Bu R bağıntısı simetrik değil mi? Çünkü simetrik olması için ne olması lazım? İşte 1 1 R'de ise bunun tersi D ki tersi de yine 1 1 R'de olacak. Ve bu doğru. Bu doğru olduğuna göre simetrik. Ama aynı zamanda bu ters simetriktir. Yani antisimetriktir. Çünkü yine bakın aynı şey. Burada işte 1 1 bizim R'de ve 1 1 bizim R'de. Buradan da 1 eşittir 1 zaten. Yani bu da tamam. Bunda da sorun yok. Dolayısıyla bakın birbirlerinin tersi şeyler değil. Yani hem simetrik hem de ters simetrik olan bağıntı kolaylıkla yazabiliyoruz.
Şimdi şu tanıma gelelim. Kısmi sıralama bağıntısı tanımı, yani İngilizcesi de bunun partial order. Bir x kümesi üzerinde tanımlı bir R bağıntısına eğer yansıyansa, ters simetrikse ve geçişkense biz kısmi sıralama bağıntısı diyoruz. Yani normal denklik bağıntısında ne vardı? Yansıyan vardı, geçişken vardı, bir de simetri vardı. Şimdi o simetri eğer ters simetriyle değişirse biz buna kısmi sıralama bağıntısı diyeceğiz. Yani denklik bağıntısından farkı sadece işte simetrikle ters simetriğin arada değişmiş olması, ama yansıyan ve geçişken her ikisinde de var. Evet, şimdiki bu örneğimizde de böler bağıntımız var. Öyle x, y'ler ki z artı çarpı z artıdan x böler y diyoruz. Yani birinci parça ikinci parçayı böler diyoruz. Burada bakın z artı almış bizim kümeleri. Çünkü bu sıfır böler sıkıntısına düşmek istemiyor. Hani sıfır payda da olmaz ya, yani sıfır bir şeyi bölmez. O yüzden de hani burada eğer birinci parçayı sıfır alabiliyor olsaydınız o zaman o dertle karşılaşırdınız. Bundan tümüyle kurtulmak için z artı çarpı z artıdan alıyor bizim ikiliyi. Şimdi biz bu bağıntının kısmi sıralama bağıntısı olduğunu görelim diyoruz. Yani ne yapacağız? İşte yansıma, ters simetri ve geçişme özellikleri olduğunu söyleyeceğiz. Yani bütün x'ler için z artıdan ne yapmak istiyoruz şimdi? X böler x söylemek istiyoruz. Ama x böler x zaten bu doğru değil mi? Yani bunda bir sorun yok. Çünkü x de z artıdan, yani 0 böler 0 gibi bir durum söz konusu olmuyor. O yüzden de bu yansıyan. Şimdi ters simetri. Bunun için ne yapıyoruz? İşte x y'yi bölsün ve y de x'i bölsün diyoruz. O zaman ne olacak burada? Bu tanımlar böler tanımından ne gelir bize? Y eşittir x k1 ve x eşittir y k2 birer k1 k2 tam sayıları için. Şimdi burada tabii böyle bir şeyi gördüğünüzde, böyle iki eşitlik gördüğünüzde hemen ne yapmak gelir aklınızdan? Bu x'i getirip buradaki yere koyup buradan y'sini hesaplamak. Yani y eşittir y k2 k1 olur. Burada bu x'ler y'ler her şey z artıdan olduğu için sorun yok. Sıfır problemi yok. Bunlar sadeleşir.
Buradan da K2 çarpı K1 1 eder. Şimdi bunlar tam sayı olsalardı eksi 1 çarpı eksi 1 de olabilirdi. Ama yine pozitiflerden aldığımıza göre o zaman, bu arada tabii bu K1 K2 burada Z artıdan dememiz lazım. Çünkü burada Z dersek o zaman sorun çıkar. Onu burada eksik kalmış yazayım. K2 çarpı K1 eşittir 1 ise buradan tabii ki K1 ve K2 Z artıdan oldukları için K1 de 1, K2 de 1 olmak zorunda. Buradan da tabii ki o zaman ne çıkacak? Y eşittir X çıkacak. Yani bizim bu bağıntımız ters simetrik. Şimdi sıra geldi geçişmeye. Geçişmede ne istiyoruz bakalım şimdi. X Y'yi bölsün ve Y de Z'yi bölsün. Buradan ne istiyoruz? X bölsün Z istiyoruz. Yani şöyle bir yine bir kenara bir yazarsak bizim istediğimiz X böler Z görmek. Yani bu da neye denk? Z eşittir X çarpı K3 gibi bir şey. Yani bu K3 bizim burada nedir? Z artıdan bir şey. Biz buraya uygun bir tane K3 bulmamız lazım. Yani derdimiz bu olacak. Z ve X'i yan yana getirmemiz lazım. Şimdi bakalım bizim burada varsayıma göre o zaman ne diyeceğiz? İşte Y eşittir X K1 ve Z eşittir Y K2. Burada K1 ve K2 Z artıdan. Şimdi ne yapacağız? Bakın bu yeşille yazdığımız yerde Z ve X'i bir araya getireceğiz. O zaman bu Y fazlalık, bu Y'den kurtulmamız lazım. Buradan kurtulmanın yolu şuradaki bu Y'yi getirip bu Z'nin içindeki Y yerine koymak. O zaman sadece Z ve X olacak ortalıkta. Yani Z eşittir X K1 K2 olacak. Şimdi bu parantezi buradan kaldıralım. Buna K1 K2. İşte bizim aradığımız K3 çıktı. Buna K3 diyelim. Çünkü K1 pozitif tam sayı, K2 pozitif tam sayı ise K3 de tabii ki pozitif tam sayı olacak. Yani işte bakın Z eşittir X K3'ü yazdık. Yani bizim bağıntımız geçişken. O zaman artık üçünü de gösterdiğimize göre, yani yansıyan, ters simetrik ve geçişken, demek ki bizim bağıntımız kısmi sıralama bağıntısı. Şöyle bir tanım da söylemem lazım çünkü bu da yine matematikte biz bunu çok söyleriz. Kısmi sıralanmış küme deriz. İşte X kısmi sıralanmış bir küme olsun deriz. Bunu söylediğimiz zaman bunun anlamı bizim bu X kümesinde bir tane bu X'e eşlik eden bir kısmi sıralama bağıntısı var. R gibi. Yani biz XR ikilisini aslında kısmi sıralanmış küme diyeceğiz ama çoğunlukla bu sadece şöyle kullanılır. İşte X kısmi sıralanmış bir küme deriz biz buna. Hatta bunun İngilizcesinde de bu partially ordered set, bunu kısaltarak poset derler. O şekilde söylerler çoğu yerde.
Şimdi gelelim tam sıralama bağıntısına. Şimdi kısmisi varsa tamı da vardır tabii ki. Bunlar tabii bir sürü bu tanım kafanızı karıştıracaktır. Bunların ancak kullandıkça sorularda biraz kafanızda yer etmeye başlar. O yüzden endişelenmeyin. Yani ilk etapta ya ben bunları aklımda tutamam diye şey yapmayın. Problem olmaz, merak etmeyin. Onu da başarırsınız. Şimdi nedir tam sıralama bağıntısı? X, R kısmi sıralanmış bir küme olsun. Yani öncelikle bir kere kısmi sıralama olacak elimizde tam sıralamayı söyleyebilmek için. Eğer aşağıdaki özellik sağlanıyorsa R bağıntısına tam sıralama bağıntısı denir. Bütün X, Y'ler için X'ten aldığımız X, Y, R'de ya da Y, X, R'de. Yani hangi X, Y'yi alırsak alalım muhakkak ikili olarak X, Y ya da Y, X bizim bağıntımızın içerisinde olacak. Bu durumda biz buna tam sıralama bağıntısı diyoruz. Hemen şu örneğimize bir bakalım. Bu yukarıdaki Z artı üzerinde tanımladığımız küçük eşittir bağıntısının tam sıralama bağıntısı olup olmadığına bakalım diyoruz. Şimdi zaten biz onun kısmi sırala bağıntı olduğunu göstermiştik. Yani şunu söyleyebiliriz. Yukarıdaki işten ya da yukarıdaki işlemlerden Z artı V küçük eşittir bizim kısmi sıralı kümedir. Bunu bildiğimize göre o zaman kontrol edeceğimiz tek şey şu. Bütün x, y'ler için z artıdan aldığımız x küçük eşittir y veya y küçük eşittir x mi? Şimdi bunu kontrol edeceğiz. Hangisini alırsak alalım. Bu özellik var mı? Şimdi bir kümemizi tekrar bir göz önüne bir alalım ve ona göre düşünelim. Yani bu z artı dediğimiz şey 1, 2, 3, 4, 5 böyle giden sonsuza kadar giden küme. Şimdi buradan herhangi iki tanesini alsak muhakkak biri diğerinden daha küçük eşittir diyebilir miyiz? Deriz. Öyle değil mi? Yani düşünün şimdi işte bir tane 3 aldınız, bir tane 1 milyon aldınız. İşte 3 küçük eşittir 1 milyondan. Yani her birisi hangi ikisini alırsanız alın ikisi arasında bir küçük eşit büyük eşit durumu var. Yani şunu yazabiliriz. Hangi iki elemanı alırsak alalım biri diğerinden küçük veya eşittir. Bunu da yazdık. Hangi iki elemanı alırsak alalım biri diğerinden küçük ya da eşittir. O zaman gerçekten de bu bizim küçük eşittir bağıntısı Z artı üzerinde tam sıralama bağıntısıdır. Bu sefer bizim bu aldığımız böler bağıntısı ki bunu da yukarıda gösterdik. İşte burada da yine Z artı V böler bağıntısı bu kısmi sıralanmış bir küme.
Şimdi burada da yine hemen tam sıralamanın o ekstra özelliğini de yazıyorum. Bütün x, y'ler için z artıdan alınmış. X böler y'yi veya y böler x'i mi? Şimdi sorumuz bu. Tabii ki bunu birazcık düşündüğünüzde bu doğru değil. 2 3'ü bölmez ve 3 o da 2'yi bölmez. Yani aslına bakarsanız yukarıdaki bu veya'lı olan önermenin tam olarak bizim bu tersi bu şekilde olacak. Değili bu şekilde olacak. Yani bizim hangi önerme yanlış? 2 böler 3'ü veya 3 böler 2'yi önermesi yanlış. O zaman da bizim Z artı ve böler kısmi sıralanmış kümesi tam sıralı değil. Artık indirgenmiş bağıntı tanımını da söyleyelim. Bir x kümesi üzerinde bir R bağıntısı alalım ve y de x'in alt kümesi olsun. R'nin y'ye kısıtlaması olarak R'nin alt kümesi alıyoruz. Bu y kümesinden kalkış yapıyor bizim bu bağıntı. Buna biz y kümesi üzerine R bağıntısının indirgenmiş bağıntısı ya da kısıtlaması adını veriyoruz. Yani burada yaptığımız şey aslında sadece şu, bizim büyük R bağıntısının içerisindeki elemanlardan sadece Y'den alınmış elemanlarla oluşan ikilileri çıkartıyoruz, alıyoruz. Geri kalanını almıyoruz. O zaman bunu şöyle yazalım hemen. Bir numara. R'nin içindekilerden alırız. R'nin Y'ye indirgenmiş bağıntısını. Yani R Y'ye indirgenmiş ya da Y'ye kısıtlanmış bağıntının elemanlarını sadece R'nin içerisindekilerden alırız. Yani dışarıdan bir yerden apayrı ikililer getirmiyoruz. Sadece R'nin içindekilerden alıyoruz. Bu birinci koşulumuz. İkinci koşulumuz da şu. R'nin içindeki sadece Y'nin elemanlarıyla oluşmuş olan ikilileri alırız. İşte bu indirgenmiş bağıntı. Yeni bir bağıntı yaratmıyoruz. Eski bağıntının içerisinden sadece bazı elemanları alıyoruz. O elemanlar da bizim direkt olarak Y kümesiyle onu kullanarak oluşturduğumuz elemanlar. Şimdi bakalım bir örneğe. Yine şöyle basit bir örnek. X 1, 2, 3 ve burada bir R bağıntımız var.
Bizim R bağıntımız ne? 1, 2, 2, 3, 1, 1'den oluşuyor ve y eşittir 1, 2 kümesi üzerine biz indirgenmiş bağıntımızı yazmak istiyoruz. Burada yapacağımız şey şu. R bağıntısına bir bakacağız. R bağıntısının içerisinde ki bu ikililerde hem birinci parça hem ikinci parçaların hepsi de bizim y eşittir 1, 2 kümesinden olacak. O zaman bakıyorum burada R'de ne var mesela? 1, 2 var ve 1, 1 var. 2, 3'ü alamam. Çünkü burada 3 var benim 1, 2 kümesinde olmayan. O yüzden ben bu y'ye indirgenmiş bağıntıda hemen bu 1, 2 ve 1, 1 hepsini alıyorum. Yani ne kadar varsa burada başka olsaydı böyle 1'i 2'yi kullanan ikililer onları da alacaktım. Ne kadar varsa hepsini alıyorum. Bu bizim indirgenmiş bağıntıya. Eğer belki bir yerlerde gördüyseniz şimdiye kadar bu fonksiyonların kısıtlaması belirli bir daha bir tanım kümesinin kısıtlanmış hali ile aynı şey aslında. Bu fonksiyonlardan bahsederken daha detaylı olarak söyleyeceğim. Ama burada bizim indirgenmiş bağıntımız tabii ki bundan ibaret. İşte bunlar da alıştırmalarımız burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu kadar. İyi günler.